Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Burcu Özberk ve İlhan Şen'den gelen esrarengiz görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Burcu Özberk ve İlhan Şen ve diğer oyuncularımızdan gelen muhteşem kareleri, aşk dolu görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz gelmeye devam etmekte. Burcu Özberk ve İlhan Şen aşkı her zamanki gibi bir numara ve görüntülerle ekranlara gelen güzel çiftimizin esrarengiz videosunu da bir önceki videomuzda izlemiş oldunuz. Sizler için Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni karelerimiz de yer alacaktır. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı bekliyorum.